70 video bitti amına koyayım. Tamam yeteriz de. Bugünkü videolar çok sarmadı beni ya. Yok abi durmayacağım. Bir de bu varmış son. Oh shit. <laughs> koyayım, çok kötü bir durum ya. <laughs> olan kendini bir ceza yemeyeceğim diye ya Ya da başkasını öldüreceğin yani <laughs> Oğlum yeter indir artık lan. Arahar Jandarma var. İnşallah tutmaz. Kaçar mıyız diye bakıyorum da. Şu aradan kaçar mıyız? <laughs> ya bu tam bir avcının avını gördüğü an ya. Şu girişi var ya bak şu hareket. Bu başka ülkede göremezsiniz bunu ha. Bu bizim Türkler az. Şu boyun hafif önde, beden kırık, adımlar büyük. Gel buraya. <laughs> Maalesef. Allah'a emanet. Tutturmam kendimi. durdum böyle bizi sizi geldin ya dedim tamam. <gülüyor> <gülüyor> bak şüphe ehliyetini ver bakayım sen. Ben çok konuşuyor şüphelendim ben şimdi. Doğru diyorsun. <laughs> Abi bende A2 ehliyet var. MT7 almayı düşünüyorum. Hepsi var. Ne yazıyorsunuz ona? <laughs> Daha almadım. Almayayım. Ehliyeti yetmiyor yani. Şey bak, değil. Bak, şöyle söyleyeyim. Ne yazıyorsunuzdan ziyade ehliyetli birini getirene kadar. <laughs> Motor Motoru kadar. Alamıyorum. Doğru diyorsun. Ona göre ilerle. Sevgi oldu biraz. Ses yükselsin, geziyoruz ve size geliyor. Ne kadar onun cezası? 2.200 civarı bir şey. <laughs> Yetersiz ehliyet. <laughs> Aynı. Bize gelişi bu. Sabit fiyat. <gülüyor> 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 2.000. Bize ver, indirme kaldırma yok. <laughs> <laughs> hani olur da öyle denk gelirsin pazarlarda yapma boşuna. Yani <laughs> Değil mi? Bir tehlike bir teli yukarısın. Çıktım bu. Verme. Değil mi? Yani. Ceza meza yer. Verme ya ya yani. Onun cezasını ödeyeceksen mi? <laughs> bir de sana ceza geliyor işte. Değil mi? Sadece ona değil. Aynen öyle. Anladım biliyorum. Ama tabii bunların <laughs> tek bir çözümü var. Ya engelsiz yükseltecek ya da kılaklı içine bak. Aynen. Hadi böyle abi. Tamamdır. Kalırsın. Tamam abi. Gözü hafif kısınca net oluyor. Ben hep söylerim onu. Eskiden Sine 5 vardı. Porno filmlerde sansür koyuyorlardı. Ben hep böyle izliyordum. Küçükken. <laughs> Helal oğlum nasıl öyle yürüdük? Pixel Art bizden sorulur. <laughs> Çok iyi ya. Aa trafik polisi. Güzel arkadaşlar. Polis falan güzel bir aksiyon yine oldu ama inşallah polisler onu nasıl göstermeyiz lan? siktir. Sadece, sadece. <laughs> Ben de asılayım Oğlum polis arabası var. Polisler var. Polisler var. Kanka polisler var. İyi gitti bir şey demediler. <laughs> Polisten kaçış mı? Polislerin işini görüyor musunuz gençler? Cener gitti ama gelecek mi ne yapacak? Cener de geliyor. Umarım Caner'i durdurmazlar ya. Bir de tam teker aldı manyak. <laughs> Neyse gel. Ha bence yaptıkları hareket doğru değil. Allah Allah. <laughs> Bunu bir tartışalım Cengiz Han. Gel bakalım bir Arkadaşlar polisler orada. Şimdi bir dur deser bittik yani anladın mı? Kanka bir de teker aldın iyi bir şey olmadı ha. Hadi git önden. Harbi tespit yorumlar, gibi tespit koydun koydu, şey, koydu, ha. Bunlar gitsin hava gittikten sonra gittikten çıkıp beklerler sesten bile hızlı geldiğimiz anlarlar O da doğru lan. Ne yapacağız şimdi? Bir gidelim yavaşça. Ya öyle Adamlar, ya. Her videoda işleri konuşmak için Aşkım susuyorum yani. yani. Yavaş yavaş. Bir tepki beklediysen o yüzden yazdıysan. Geliriz, tamam. Böyle herkese gazladın mı keyif vermiyor abi. Kafa dengi olacak böyle açacak gazı senin gibi. Ha s Bunu biliyoruz. Bunu izledik. Bir de şu arabaların arkasında pusuyorlar ya. <laughs> Güldünüz duyar gibiyim dostlar <laughs> Ananı <laughs> s*** Çok iyi Ulan be Abu. Oğlum sıra işte çıktı lan. Uf. <laughs> Oğlum abi, ay aklım çıktı. Nasıl <laughs> düştüm ben yere? <yine. gülüyor> Abu ayağım acıyor ya. Abi bizim bulunuz Allah razı olsun ya. girls with their nails done Hello.